Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız kardeşler arasındaki sıcaklığı sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Abinize, ablanıza ya da kardeşlerinize olan aranızdaki olumsuzlukları ortadan kaldırır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Altına da kardeşlerin isimlerini yazıyorsunuz. Bu sayfayı bir bilgisayar çıktısı olarak alınız. Tam olarak görünmesi de o kadar önemli değil. Farklı ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. yirmi günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.